Tarih boyunca Kuzey Kutbu dünyanın uzak ve erişilmez bir bölgesi olmuştur. ABD'nin 1,5 katı büyüklüğünde olan bu geniş okyanus, metrelerce buzla kaplı ve geleneksel deniz yolculuğu imkansızdı. Yine de bu, insanları denemekten alıkoymadı. Kaşifler 1500'lerden beri Kuzey Kutbu'nda bir yol arıyor, o zamanlar Avrupa-Asya deniz rotası sadece Ümit Burnu'ndandı. Yüzyıllarca sayısız sefer Kuzeydoğu geçidinden daha hızlı bir rota bulmaya çalıştı. Sonunda 1878'de Adolf Erich Nordenskjöld liderliğindeki bu İskandinav gemisi yolculuğa çıktı. Onunki Avrasya'nın çevresini dolaşan ilk gemiydi, buzda 11 ay sıkışıp kaldıkları için yolculuk neredeyse 2 yıl sürdü. Bering Boğazı'ndan ve Kuzey Kutbu sularından çıkışa sadece günler kala. Nordenskjöld'un yolculuğundan bu yana geçen 144 yılda çok şey değişti. Uluslararası denizcilik artık küresel ekonominin bel kemiği, 1869'da açılan Süveyş Kanalı'ndan yılda 20 bin gemi geçiyor. Ama iklim değişiyor ve kutup dünyadan 4 kat hızlı ısınıyor. Bu yüzden efsanevi Kuzeydoğu geçidi ticarette daha uygun bir rota haline geliyor. Şimdi bu geçit Kuzey Deniz Yolu olarak biliniyor. Nordenskjöld'un takıldığı buz artık eskisi gibi değil. Bugün buz tabakaları daha küçük ve ince. Bazı uzmanlar 2040'larda kutupta ilk buzsuz yazın yaşanabileceğini öngörüyor. Denizcilik sektörü için bu bir fırsat. Kuzey Deniz Yolu Avrupa ile Asya arasında Süveyş Kanalı'ndan çok daha kısa bir bağlantı. Örneğin Çin'den Batı Avrupa'ya giden bir gemiyi ele alalım. Kuzey Deniz Yolu Orta Doğu rotasına göre 2 haftaya kadar zaman ve binlerce mil yakıt tasarrufu sağlayabilir. Ümit Burnu rotasıyla karşılaştırıldığında tasarruf daha da fazla. Kuzey Kutbu üzerinden seyahat alternatiflerden hızlı ve ucuz olabilir. Orta Doğu'daki artan siyasi huzursuzlukla yeni bir rota lüks değil, zorunluluk haline gelebilir. Bu Kuzey Kutbu rotasını kontrol eden, gelecek yıllarda küresel ilişkilerde büyük etki sahibi olabilir. Ama bir sorun var Kuzey Kutbu'nda. İşte burada Rusya devreye giriyor. Kuzey Deniz Yolu kıyılarını sararak Arktik deniz taşımacılığını geliştirmek için ideal konumdalar. De Rus hükümeti Arktik altyapı ve endüstrisini geliştirmek için 300 milyar doları aşan bir program onayladı. Limanlar, santraller, boru hatları, havalimanları, hatta tam teşekküllü kasabalar inşa ediliyor.
Projenin ölçeği gerçekten çılgınca, sadece geçen gemilere hizmet için abartılı gelebilir. Ancak buzlar eridikçe sadece ticaret yolu açılmıyor. Aynı zamanda okyanus tabanında gizli büyük miktarda doğal kaynak da ortaya çıkıyor. Kuzey Kutbu tahmini 35 trilyon dolarlık kullanılmamış petrol ve doğalgaza ev sahipliği yapıyor. Evet, TR ile trilyon, Rusya'nın enerji piyasalarındaki yerini sağlamlaştırıp dünya sahnesinde ciddi etki yaratmaya yetecek kadar. Bu kaynak zenginliği ve pazar erişimi o kadar etkili ki Kuzey Deniz Yolu artık Arktik İpek Yolu olarak da anılıyor.